Merhaba kıymetli arkadaşlar. Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ikinci derece denklemlerle ilgili konuyu biliyorsunuz ki bitirdik. Bununla alakalı ÖSYM'de çıkmış bazı soruların çözümlerini gerçekleştireceğiz. Kalemimizi, defterimizi hazır bir şekilde tutuyoruz. Silgiye ihtiyacımız olmayacak. Hata yapmayacağız inşallah. Hepinize kolay gelsin. Şimdiden iyi dersler diliyorum. İlk örneğimize geldiğimizde k pozitif bir gerçel sayı olmak üzere denklemin bir kökü k olduğuna göre diğer kökü kaçtır? Şimdi değerli arkadaşlar, denklemin bir kökü k ise denklemin kökü denklemi sağlamıyor muydu? Sıfıra eşitlemiyor muydu? O zaman x yerine k verelim. Ne geldi? 3k'nın karesi artı k'nın karesi eksi 2 eşittir ne gelecektir? 0 gelecektir. Buradan 4k'nın karesi eşittir 2. K'nın karesi eşittir 2 bölü 4 geldi değerli arkadaşlar. Bu durumda sadeleştirdik. 1 bölü 2 geldi. K eşittir pozitif olduğu için 1 bölü kök 2 gelecektir. Şimdi K'yı bulduk. Benden neyi istiyor? Diğer kökü istiyor. Kökler çarpımı. Köklerin bir tanesi K, diğerini x1 diyelim. Kökler çarpımı C bölü A'dan eksi 2 bölü 3 geldi mi? K yerine 1 bölü kök 2 yaz değerli arkadaşım. Çarpı x1 eşittir eksi 2 bölü 3 dedik. İçler dışlar çarpımı x1 eşittir eksi 2 kök 2 bölü 3 gelecektir. Eksi 2 kök 2 bölü 3 cevap C şıkkı olacaktır değerli arkadaşlar. Evet, geçelim bu örneğimize. Geldik buraya. Eşitliğini sağlayan x değeri nedir diye soruyor. Paydası 1 bölü x artı 2 olan ifade var. Buradan direkt payda eşitleyip de gidebiliriz. Ben bir içler dışlar çarpımı yaparak ifadeyi düzenlemek istiyorum. Ne geldi? 4 artı 4 bölü x artı 2 eşittir 1 eksi 1 bölü x artı ne gelecek? 2 gelecek. Şurası 4x olacak değerli arkadaşlar. Orayı unutmayalım. Ne yapıyorum şimdi kıymetli arkadaşlar? Dikkat ediniz. 4 bölü x artı 2 buraya, 1'i bu tarafa attığımı düşünelim. 4x eksi 1 eşittir. Ne gelecektir? Eksi 1, eksi 4, eksi 5 bölü x artı 2 gelecektir. Buradan hemen içler dışlar çarpımı yapalım kıymetli arkadaşlar. Şuraya aldık. 4x eksi 1 çarpı x artı 2 eşittir eksi 5 dedik. Dağıttığımızda 4x kare Artı 8x eksi x eksi 2 eşittir eksi 5 geldi. 4x kare ne gelir? Artı 7x buradan artı 3 eşittir 0 geldi. 4x'e x dedim. 3'e 1. Çapraz çarpıp topladığımda bana neyi verecek değerli arkadaşlar? 7x vermesi lazım. Karşılıklı yazıyoruz. 4x artı 3 ve x artı 1 eşittir 0'dan. X eşittir eksi 3 bölü 4, x eşittir eksi 1 gelir. X değeri ne gelecektir? Şıklarda eksi 3 bölü 4 gelecektir değerli arkadaşlar. Eksi 1 neden gelmediğini şuradan görebilirsiniz. Paydadaki 1 bölü x artı 2'de x yerine eksi 1 verdiğin zaman ne gelecektir? 1 bölü 1, 1 eksi 1'den 0 gelecektir. Dolayısıyla bunu yapmıyor, sağlamıyor. Ona da dikkat ediyorsunuz. Evet. Geçiyorum kıymetli arkadaşım. B ve C sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere diyor. X kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin kökleri b ve c'dir. BC çarpımı nedir? Şimdi kökler çarpımından hareket edelim. B çarpı c neydi? C bölü a'dan c bölü 1'den c geldi. Bunları sadeleştirdim. B değerine geldi, 1 geldi. B kökünü bulduk mu? Bulduk. Kökler toplamından hareket edelim değerli arkadaşlar. Kökler toplamı B artı C. Ne gelecek? Eksi B bölü A. Yani o da eksi B olacaktır. Dikkat ediniz, C eşittir eksi 2B'dir. B yerine 1 verdim. C eşittir eksi 2 geldi. Ve bu durumda çarpım B çarpı C eşittir eksi 2 olacaktır. Evet. Çok zor bir soru değilmiş. Geçelim. Geldik bir diğer sorumuza. A bir gerçel sayı olmak üzere ax kare eksi 18x artı 18 eşittir 0 denkleminin köklerinden biri diğerinin iki katıdır. Yani şöyle diyelim. Bir köküm x1, diğer köküm 2x1 olacaktır. Peki bu durumda şunu uygulayalım kıymetli arkadaşlar. Kökler toplamı 2x1 artı x1 eksi b bölü a'dan 18 bölü a gelecek midir? 3x1 eşittir 18 bölü a. X1 ne geldi? 6 bölü a geldi. Peki bir kök 6 bölü a ise diğerine gelecektir. Yani 2x1 12 bölü a geldi. Buraya kadar problemimiz var mı? Yok. Ne yapıyoruz? Kökler çarpımını uygulayalım. X1 çarpı 2x1 ne geldi? C bölü A. 18 bölü A gelmedi mi? X1 yerine 6 bölü A. X2 yerine 12 bölü A.
18 bölü A geldi. A'nın bir tanesini götürdük. 72 eşittir 18. A'dan A eşittir 4 gelecektir. Böylece cevabım C şıkkıdır. Evet. Geçtim kıymetli arkadaşlar. İki gerçel kökü olan x kare eksi ax artı 1 eşittir 0 denkleminin kökler toplamı x kare artı 6x artı a eşittir 0 denkleminde bir köküymüş. Şimdi yukarıdakinin kökleri x1 ve x2 olsun. Kökler toplamı ne geldi? Eksi b bölü a'dan a geldi. Şimdi bu kökler toplamı bunun kökü değil midir? Kök denklemi sağlamıyor muydu? Sağlıyordu. Ne yapacaktın arkadaşım? Anlamadım. Hala öğretemedik mi? Ne yapıyoruz? Kök denklemi sağladığı için kökü denklemde yerine yazıyorsun. Unutmuyorsun. Kökü denklemde yazıyorsun. Sonuç sıfır olacaktır. A yaz yerine. A kare artı 6a artı a eşittir 0 geldi. A kare artı 7a eşittir 0 geldi mi değerli arkadaşlar? A parantezinde a artı 7 eşittir ne gelecektir? 0. A eşittir 0. A eşittir eksi 7. Bu durumda A değerim kaç gelecektir? Eksi 7 gelecektir. Dikkat ediniz. A'ya ben 0 verirsem yukarıdaki ifadede x kare artı 1 denklemi gelir. X kare artı 1 denkleminin kökleri reel midir? Değildir. Ondan dolayı 0'ı almıyor. Buraya dikkat. Evet. Geçtim kıymetli arkadaşım. A bir gerçel sayı olmak üzere karmaşık sayılarda eşitliği veriliyor. A nedir? Değerli arkadaşım, yap içler dışlar çarpımı. Ne gelecek? 1 eksi A çarpı I eşittir. I çarpı A eksi I dedik. 1 eksi A çarpı I eşittir. Çarptık. A çarpı I eksi i'nin karesi. Şimdi I kare neydi? Eksi 1'di. Eksi eksi artı oldu. Dikkat ediniz. Eksi eksi artı oldu. Yani 1 eksi A çarpı I eşittir. A çarpı I artı 1. Birler gider mi? 2 tane AI geldi mi o zaman? Sonucun 0 olması için A'nın ne gelmesi lazım kıymetli arkadaşım? 0 gelmesi gerekiyor. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Evet. Geçiyorum değerli arkadaşım bu örneğimi de.
Geldik bir başka örneğimize. M ve N sıfırdan ve birbirinden farklı iki gerçel sayı demiş. Denkleminin köklerinden biri M eksi N ise. Şimdi M eksi N kökmüş. Ben diğer kökü de ne dedim? X1 dedim diyelim. Ne yapıyorum? X1 çarpı M eksi N. Yani kökler çarpımından gidiyorum bak. Niye? Değerli arkadaşım, çünkü denklemde verilene dikkat edersen sabit değer, yani C yerine gelen değer N eksi N'dir. M eksi N benim kökümse bunlar birbirinin tersi olduğu için diğer kökü rahatlıkla ne yapabilirim? Belirleyebilirim. Kökler çarpımı C bölü A'dan N eksi M geldi. Şunları sadeleştirdim. X1 eşittir eksi 1 geldi. Yani köklerden bir tanesini ne bulduk? Eksi 1 bulduk. Ha, duyuyorum. Evet hocam, kök denklemi sağlar, eksi 1'i yerine yazalım. Aferin. Hemen eksi 1'i yaz yerine değerli arkadaşım. Eksi 1'in karesi artı m artı 1 çarpı eksi 1 artı n eksi m eşittir 0. Peki 1 eksi m eksi 1 artı n eksi m eşittir 0 geldi mi? Şunlar gider. 2m eşittir n geldi. N bölü m, her tarafı m'ye böldük. N bölü m eşittir 2. Evet. Böylece cevabımız A şıkkıdır değerli arkadaşlar. Evet. Geçtik kıymetli arkadaşlar bu örneğimizde. Geldik bu örneğimize. Ne diyor? Bir grup öğrenci dağ yürüyüşü yapmak için buluştuklarında gruptaki her bir kişinin gruptaki kişi sayısı kadar su şişesi getirdiği gözleniyor. Şimdi x kişi olsun. Grupta x kişi olsun. Bir kişi x şişe su getirmiş. Tamam mıyız? Toplam ne kadar şişe su olur? Toplam x çarpı x'ten x kare kadar ne vardır? Su vardır. Devam edelim. Getirilen su şişesi sayısı çok fazla olduğu için bu öğrencilerden ikisi yanlarına üçer şişe. İki kişi üçer şişeden kaç şişe geldi? 6 şişe su. Devam ediyorum. Diğerleri ise ikişer şişe. Şimdi 2 x kişiydik. 2 kişi çıkarttık. Ne kaldı? X eksi 2 kişi. Kaçar şişe? İkişer. Ne oldu? 2 çarpı x eksi 2 şişe aldılar.
Yürüyüşe başlıyorum. Bıraktıkları su şişesi sayısı 33 olduğuna göre. Şimdi burada toplam ne kadar var bakalım. 6 artı 2x eksi 4 ne geldi? 2x artı 2 tane yanlarında götürmüşler. Peki. Bıraktıkları toplam x kareydi. 2x artı 2 yanlarında 33 tane de bıraktıkları var. Düzenleyelim. X kare eksi 2x eksi 35 eşittir 0. Eksi 7'ye artı 5. X eksi 7 x artı 5 eşittir 0'dan x eşittir ne gelecektir? 7 gelecektir. Demek ki gruptaki öğrenci sayısı 7 kişi olacaktır kıymetli arkadaşlar. Evet. Geçiyorum kıymetli arkadaşım bu örneğimi de. Ve geldik bu videomuzdaki, bu dersimizdeki son örneğimize 2020 AYT sorusu. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere diyor. Denklemin kökleri A ve B'dir. Buna göre A artı B toplamı nedir? Benzer bir mantıkla soru çözdük aslında. Ne yapacağız? Kökler çarpımı diyelim. A çarpı B eşittir değerli arkadaşım. Nedir? C bölü A'dan 8B bölü 2A geldi. Bu durumda B'ler gider. 2 A kare eşittir 8'den A kare eşittir 4. A pozitif olduğu için ne gelecektir? 2 gelecektir. A'yı 2 bulduk mu? Bulduk. Ne yapıyoruz? B'yi bulacağız. Peki B'yi bulmak için kökler toplamından hareket edelim. A artı B eşittir eksi B bölü A. Ne geldi değerli arkadaşım? 5B bölü 2A geldi mi? Şimdi A yerine 2 verdim. B artı 2 eşittir 5B bölü 4. İçler dışlar çarpımı. 4B artı 8 eşittir 5B geldi. Buradan 8 eşittir B. B'nin de kaç olduğunu bulduk? 8 olduğunu bulduk. Benden A artı B'yi istiyor. A artı B eşittir 2 artı 8'den sonucum ne gelecektir? 10 gelecektir. Evet. Böylece dersimizi burada bitirmiş olduk kıymetli arkadaşlar. Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı kanalına abone olmayı ihmal etmiyorsunuz. Beğenilerinizi eksik etmeyiniz. Yorumlarınızı lütfen gönderiniz bana. Sizin yorumlarınızla bu kanalı geliştireceğiz değerli arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diyorum, başarılar diyorum. Görüşmek dileğiyle.